Lise basketbol takımına alınmayan dünyanın en iyi basketçisi. Evet, bahsettiğimiz kişi Micheal Jordan. Lise ikinci sınıfta boyu kısa ve yeteneksiz bulundu. Bu yüzden basketbol takımına alınmadı ama o reddi azme dönüştürdü. Her gün daha fazla çalıştı. Her gün kendini kanıtlamaya adadı. Ve yıllar sonra altı N B A şampiyonluğu kazandı. Ama insanlar onu sadece şampiyonluklarıyla hatırladı. Oysa o ilk altı yılında hiç şampiyon olamamıştı. Defalarca kaybetti, elendi, yıkıldı. Ve bir röportajında başarısının sırrı sorulduğunda şöyle dedi. Kariyerim boyunca dokuz binden fazla şut kaçırdım. Neredeyse üç yüz maç kaybettim. yirmi altı kez maçı kazandıracak şutu atmam için bana güvenildi ve kaçırdım. Hayatımda defalarca başarısız oldum. İşte tam da bu yüzden başarılıyım. Ve Jordan'ın hayatı da bize gösteriyor ki, kazananlar hiç hata yapmayanlar değil, hatalarına rağmen asla vazgeçmeyenlerdir.